Birçoğumuz bilgisayar karşısında çok zaman geçiriyoruz. Bu da omuzlarımızın düşmesine ve kamburumuzun çıkmasına sebep oluyor. Yüzme sayesinde kor bölgesi yani karın ve bel bölgesi kasları güçlendiğinden daha iyi bir duruş elde ederiz. İyi bir duruşa sahipseniz suda daha gergin durarak yüzme esnasında sürtünmeyi en aza indirgeyebilirsiniz. İyi bir duruşa sahipseniz tüm yüzme tekniklerini daha iyi uygularsınız. Yüzerken doğru zamanda ve net bir şekilde nefes almak çok önemlidir. Yüzme sayesinde akciğer kapasitemiz gelişir ve daha hacimli oksijen alımı gerçekleşir. Yüzme çok tekrardan ibaret bir spordur ve bu sayede kaslarımızın sağlamlığı artar. Su havadan daha yoğun olduğundan yüksek direnç kasların kuvvetlenmesine yardımcı olur. Yüzme sayesinde spor salonunda yapılan egzersize eşdeğer bir aktivite yapmış oluruz. Üstelik sadece su direncini kullandığımız için de sakatlanma riski yoktur. Yüzme, kalbin kan pompalama kapasitesini artıran mükemmel kardiyovasküler bir faaliyettir. Yani yüzmek kalp ve damar dostu bir etkinliktir. Yüzme neredeyse tüm kas gruplarımızı meşgul ettiği için vücudumuzun tamamını çalıştıran ender sporlardan biridir. Su toprak gibidir. Suyun hidrodinamik etkisi sayesinde vücudunuzdaki negatif elektrikten kurtulursunuz. Yüzme huzurlu ve rahatlatıcı bir egzersiz şekli olduğu için stresi hafifletmeye yardımcı olur.